Devamlı Osmanlı'yı kötülemişler. Cumhuriyeti kuranlar mesailerinin en çoğunu Osmanlı padişahlarının kötülenmesine harcamışlar. İslam dinini kötülemeye, Kur'an harflerini kötülemeye, Allah'ın emrettiği kılık kıyafeti kötülemeye, tesettürü kötülemeye, İslam alimlerini sarığı, cübbeyi kötülemekten, lekelemeye çalışmaktan, Müslümanlığın emirlerini ve yasaklarını millete unutturmak için yapılan çalışmalardan dolayı teknolojiyi yakalayamamışlar. Genel görüşmeler, meclis çalışmaları, komisyonlar, istiklal mahkemeleri hakikaten bütün güçlerini, enerjilerini İslamiyet'i ve İslam'ın getirdiği medeniyeti kötülemeye sarf etmişler. Avrupa medeniyetini alacağız diye ala ala işte Avrupa'nın pisliğini, rezaletini almışlar. Avrupa'nın teknolojisini alamamışlar. Avrupa'nın kimya laboratuvarını alamamışlar. Avrupa'nın sistematik dediği projelendirme, planlama, uygulama hususlarını katiyen alamamışlar ama kılık kıyafetini almışlar. Mesela bir şapka için binlerce hocayı kesmişler, idam etmişler. Herkes şapka giyecek diye, herkes şapka. Resmen şapka kanunu çıkartmışlar. Bu şapkayı giymek istemeyen sayısız alimlerin kellesini vallahi kesmişler. İskilipli Atıf Efendi, Allame-i Cihan bir alim, Atıf Hoca Efendi Hazretleri de tarihe geçmiş. Asmışlar Eminönü'nde mübarek cesedini, yedi gün yedi gece cesedini sallandırmışlar, şapkayı da başına koymuşlar. Hani Avrupa'nın tekniğini alacaktınız? Avrupa'nın teknolojik yapısını ve kafasını alacaktınız. Niye şapkayı aldınız? Niye kılık kıyafetle uğraştınız?
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.